Güneş koruyucu tercihinde bizlerin önemsediği, biz dermatologların önemsediği faktörlerden bir tanesi yaş, cinsiyet, mevcut hastalığın varlığı veya yokluğu. Ne demek istiyorum? İşte kişinin sivilcesi olabilir, e, egzaması olabilir, e, veyahut da gül hastalığı, lekelenmesi gibi farklı dermatolojik problemler olabilir. Biz bu hastalarda farklı güneş koruyucuları tercih edebiliyoruz. Veya gebelik varlığında yine e, güneş koruyucuların tercihinde özellikle e, mineral filtrelileri tercih ediyoruz. Yaş önemli dedim. Yaş e, pediatrik dönemde altı aydan önceki dönemde güneş koruyucu kullanmasını istemiyoruz. altı aydan küçük e, çocuklarda e, gölgede kalma, e, açık renk kıyafetler kullanma, geniş siperlikli şapkaların kullanımı gibi e, durumlara dikkat etmek gerekiyor. E, mutlaka bir dermatolog görüşünün alınması bizler için önemli. Çünkü her ürün e, herkeste her zaman aynı etkiyi göstermeyecektir ve kişinin e, cildinin tipinin değerlendirilerek e, analiziyle beraber e, güneş koruyucu tercihi önemli. Bu noktada e, Sun Protection Factor diye, S P F diye geçen e, bu koruyucu özelliğin e, elli faktör ve üzerinde olmasını yaz döneminde önemsiyoruz. Daha çok yağlı ciltler losyon formunda veya jel krem şeklinde olan güneş koruyucuları kullanabilirler. Akneli ciltler, e, lekeli ciltler biraz daha kompakt formda geliştirilmiş, e, tinted içeriklere sahip, aynı zamanda kapatıcı özelliği olan renkli güneş koruyucuları da tercih edebilirler. En iyi ürünü aldım ben deyip en pahalı ürünü kullandığını ifade ederek aslında en iyisini kullandığını varsayıyorlar ama e, en pahalı ürün demek en iyi ürün demek değil. E, bizim için dediğim gibi çok uygun fiyatta olan ve e, dermatolojik olarak e, onaylanmış testlerden, laboratuvar testlerinden geçmiş çok uygun fiyatta güneş koruyucularımız da Türkiye'de mevcut. E, o yüzden en pahalı ürünü tercih etmek durumunda değiller. Bizim için en önemli güneş koruyucu kullanmamızın sebeplerinden bir tanesi nedir? Cilt kanserlerinden korunmak. Cilt kanserleri e, güneş ışığıyla, ultraviyole dediğimiz güneş ışığı ciltte D N A hasarına sebep olarak oradaki e, Damarsal yapılarda, e, e, renk hücrelerinde birçok farklı dokuda e, değişikliklere sebep olarak lekelenme, e, damarsal yapıların ortaya çıkması, ince kırışıklıkların ortaya çıkması e, ve dediğim gibi D N A hasarı sürecinde e, cilt kanserine zemin hazırlama gibi. Önce prekanseröz dediğimiz cilt kanseri öncüsü lezyonların, aktinik keratoz gibi cilt kanseri le-, lezyonların ortaya çıkmasına sebep olup arkasından e, farklı deri kanseri türlerinin de oluşumuna zemin hazırlıyor. Bilinçsizce güneşlenen kişiler e, evde gelişigüzel e, alternatif tedavi yöntemlerini uygulamak yerine veya beklemek, e, bir ağrı kesiciyle o günü geçirmek yerine dermatoloji uzmanına başvurarak e, medikal tedavisini almanın zaten çok kısa sürede e, tedaviyi başarıyla sonuçlandırıyoruz. Açıkta kalan alanların el sırtı, e, kulaklar, e, yine üst göz kapağı, alt göz kapağı gibi, hani güneş gözlüğüyle koruyorsunuz ama e, farz edin ki öyle bir e, imkan olamadı. E, güneş koruyucu kullanırken de yine e, bu bölgelerin önemsenmesi gerekmekte.